Merhaba sevgili arkadaşım. Ders üç yüz yetmiş dörtte karşınızdayım. Bakın ne diyor Muhammed Ali. Aklım kesiyorsa, zihin tamam, yüreğim de inanıyorsa, kalp de tamam, o zaman diyor başarabilirim. Demek ki insana en önemli arkadaşlar gerekli olan iki şey kalp ve kafa. Bu ikisi inanırsa olay bitiyor. Şimdi sevgili arkadaşım, bilgimatik istenilen durumun en fazla olmasını istiyorsak diğer bütün durumların en az olacak şekilde ayarlamamız gerekir. Benzer şekilde istenilen durumun en az olmasını istiyorsak diğer bütün durumları en fazla olacak şekilde ayarlamak zorundasın. Soruya bakalım. Bir kutuda mavi, pembe, kırmızı, sarı renklerin, renklerinden toplam kırk tane misket bulunsun. Bu renklerden en az her birinden beş adet varsa bu renklerden birinin en fazla olması olacağı kaçtır? Bakın mavi, pembe, kırmızı ve sarı dört tane renk var. Her bir renginden diyor en az diyor beş tane var. Sevgili arkadaşlar hemen aynı mantıkla. Bu kutuda en fazla olan sayı kırmızı ise diğerleri en az olmalıdır. Zaten her birinden en az beş adet varsa, yani sarı kırmızıdan arkadaşlar bakın. Bu kutuda en fazla olan sayı kırmızı ise kırmızıdan sonrakilerden beşer tane yaptık. üç renk var. üç kere beş on beş olur. E, toplamda kırk olduğu için kırktan on beşi çıkartırsam o zaman yirmi beş tane kırmızı olur. Aynı mantıkla bir kutuda kırmızı, yeşil, sarı renklerinden toplam kırk yedi tane balon var arkadaşlar. üç rengim var. Her bir renkten en az beş tane bulunduğuna göre bu kutudaki bir renkten en fazla olan kaç balon bulunabilir? Bir tanesini seçelim. Ne olsun arkadaşlar? Kırmızı olsun. Biz diğerlerinden beşer tane seçeceğiz ve toplamda kırk yedi tane olacak. Şimdi iki tane olduğu için arkadaşlar bir ana renkten, yani kırmızıyı alırsak yeşil ve sarıyı öbür tarafa itersek iki tane renk var. Her birinden beşer tane olursa on olur. O zaman toplamda kırk yedi tane vardı. kırk yediden on çıkartırsam otuz yedi tane kırmızı renkte balon olur. Bir kutuda kırmızı, mavi, siyah ve yeşil renklerinden toplam yirmi sekiz tane kalem vardır. Kaç renk? dört renk. Her bir renkten en az üç tane bulunduğuna göre bu kutudaki bir renkten en fazla kaç bulunabilir? Arkadaşım aynı mantık. Her birinden üç tane bulunuyorsa en az üç kere üç dokuz tane olacak. Toplamda yirmi sekizdi. yirmi sekizden dokuz çıkartırsam on dokuz kalır. Birini en yüksek, diğer üçünü minimum alıyor. Bir elbise dolabında turuncu, pembe, mavi, yeşil ve mor renklerinden toplam otuz dokuz tane tişört vardır. Kaç tane sevgili arkadaşım? Bak bir, iki, üç, dört, beş renk var. Her bir renkten en az dört tane bulunduğuna göre bu dolaptaki bir renkten en fazla kaç tişört bulunur? Aynı mantık. Her birinden en az dört tane varsa dört renk kalıyor geriye. dört kere dört on altı tane olur. Toplamda kaç tane var? otuz dokuz tane.
otuz dokuzdan on altı çıkartırsam yirmi üç tane de arkadaşlar o bir tanesinin en fazla olduğumuz renk sayısı olur. Yani yeşil tişörtten yirmi üç tane olur. Şimdi test üç yüz yetmiş dördü çözüyoruz.